Titrasyon. Nötrleşme tepkimeleri asit, baz, sulu çözeltileri karıştırıldığı zaman bu oluşan tepkimeye nötrleşme tepkimesi denir ve bütün nötrleşme tepkimeleri net iyon tepkimesi asitten gelen H artı iyonla bazdan gelen OH iyonları suyu oluşturur. İşte biz bu denkleme net iyon denklemi diyoruz. Ve en son durumda tepkime sonunda H artı ve OH iyonların mol sayıları eğer birbirine eşit çıkarsa ortam nötrdür. O yüzden pH değeri 7'dir. Eğer asitin H artı iyonların mol sayısı OH iyonların mol sayısından daha fazlaysa ortam asidiktir. pH değeri 7'den küçüktür. Eğer OH iyonların mol sayısı daha büyükse o zaman çözelti baziktir ve pH değeri 7'den büyüktür deriz. Şimdi ortamın nötr olması yani pH'in 7 olması için asitten gelen H ile bazdan gelen OH'ın mol sayısının eşit olması gerekiyor. Şimdi sorularda denklemi kullanarak da soruyu çözebiliriz ya da buradan bir formül de elde edebiliriz. Formülümüz de şu. pH'in 7 olma şartı asitten gelen H ile bazdan gelen OH'ın mollerinin eşit olması lazım. Asitin ve bazın mol sayısı değil, asitten gelen H, bazdan gelen OH'ın mol sayısının eşit olması gerekiyor. Ve biz molü çözeltilerde molarite çarpı hacim mol sayısını verir. O zaman buradaki mol olan yere asidin hacmi ile derişimini çarptığımız zaman asitin mol sayısını verir. Ama bize H artı iyonun mol sayısı lazım. H artı iyonun mol sayısını bulabilmek için de bir de tesir değerine yani hidrojen sayısıyla çarpmamız gerekiyor. Aynı şekilde bazın derişimiyle hacmini çarptığımız zaman bazın mol sayısını verir. Ama bize OH'ın mol sayısı lazım. OH'ın mol sayısını bulmak için de tesir değerli yani OH sayısıyla çarpmamız gerekiyor. İşte pH'i 7 olduğu durumlarda ya da tam nötrleşme olduğu durumlarda bu formülü kullanarak hesaplamamızı yapabiliriz. Tam nötrleşme. Tam nötrleşme ya da pH 7 olduğu durumlarda bu formülü kullanarak ne istiyorsa onu bulabiliriz. pH'i 7'den farklı olduğu durumlarda yani şu asitik ve bazik ortamlarda ise pH hesaplaması yukarıdaki net iyon denklemi kullanılarak yapılır. Yani ortam asitik ya da bazik olduğu zaman asitten gelen H, bazdan gelen OH eşittir su. Bu net iyon denklemini kullanarak pH hesaplaması yapabiliriz.
0,2 molar 300 ml sülfürik asit çözeltisiyle 200 ml Koch çözeltileri karıştırılmış ve ortamın pH'i görüldüğü gibi 7 olmuş. Buna göre potasyum hidroksit çözeltisinin derişimi nedir diye soruluyor. Bir asit baz karışımı nötrleşme tepkimesi ve nötrleşme tepkimesinde pH 7. O zaman direkt formülümüzü kullanarak ne istiyorsa bulabiliriz. İkisi karıştırıldığı zaman pH 7 ise o zaman asitin hacmi, derişimi, tesir değerliği eşittir. Bazın derişimi, hacmi, tesir değerliği. Asitin derişimi 0.2. Eşitliğin her iki tarafında da hacim olduğu için bunları litreye çevirmeye gerek yok. O yüzden de 300 mililitre. Tesir değerli hidrojen sayısı, sülfürik asitin içerisinde 2 tane hidrojen var. O yüzden tesir değerli 2. Bazın derişimi ki onu soruyor X. Hacmi 200 mililitre. Bazın tesir değerliği ve içerisindeki OH sayısı, içerisinde bir tane OH var. O yüzden tesir değerli 1. Ve buradan ikiler gider, sıfırlar gider. Ve buradan 0,6 molar Koch çözeltisinin derişimi çıkmış olur. Diğer bir örneğimizde birinci ve ikinci kaptaki çözeltiler karıştırılıyor. Bir asit baz karışımı, yani nötrleşme tepkimesi. Buna göre bu çözeltinin pH'i nedir diye soruyor. İçerisindeki H ve OH'ın mol sayısına bakalım. Derişimiyle hacmini çarptığımız zaman mol sayısını verir. Çarpalım. Buradaki bu formülü kullandığımız zaman buradaki hacim 1 mililitre. O yüzden bunu litreye çevireceğiz. 0,4 ve buradan 0,04 mol asit çıkar. Hidrojenlerden bir tane olduğu için içerisinde 0,04 mol H artı iyonu. Aynı şekilde diğer çözelti içerisindeki OH'a bakalım. Bu 0,1 litre çarptığımız zaman mol sayısını verir 0,09 mol baz. İçerisinde OH'tan bir tane olduğu için OH'ın mol sayısı da 0,09 mol OH iyonudur. Ve görüldüğü gibi H ile OH sayıları eşit değil. O yüzden ortam nötr değil. Yani pH kesinlikle 7'den farklı. Şimdi eğer pH 7'den farklıysa pH hesaplamasını net iyon denklemi kullanılarak yapılacak. O yüzden de net iyon denklemini yazacağız. Asitten gelen H, bazdan gelen OH suyu oluşturuyor. Bu denklemi kullanarak pH hesaplaması yapılacak. Bunların mollerini alttan yazalım. H artı iyonun mol sayısı 0,04 mol. OH'ın mol sayısı 0,09 mol. Ve tepkimede görüldüğü gibi 1'e 1 giriyor. O yüzden asitten az var. 0,04 mol asite karşılık 0,04 mol baz nötrleşecek ve tepkime sonunda asitten bir şey kalmayacak. Bazdan ise 0,05 mol OH iyonu kaldı. Şu anda ortamda OH iyonları var. O yüzden ortam bazik. Şimdi bize bu çözeltinin pH lazım. pH demek H ya da OH iyonlarının derişimi demektir. Bana derişim lazım. Molarite eşittir M bölü V. Mol sayısını hacmine böleceğim.
400 mililitre, 100 mililitre ikisini karıştırdığımız zaman en son çözeltinin hacmi 500 mililitre ve bu formülde litre olacağı için 0,5 litre ve buradan 10 üzeri eksi 1 molar OH iyonu çıkar. Demek ki en son durumda 10 üzeri eksi 1 molar OH iyonu var. Bununla logaritmasını aldığımız zaman POH 1, pH'ı sorduğu için 14'ten çıkarttığımız zaman da pH'ını 13 olarak hesaplamış oluruz. Oda koşullarında hazırlanan 1 molarlık sulu çözeltisinin pOH değeri 0, pOH değeri 0 ve bunun 2 litresine, bu çözeltinin pOH'ı 2 olan çözeltinin 2 litresine bu çözeltinin hangisi ilave edilirse ortamın pH'i 7 olur. Ortamın pH'inin 7 olması için H artı iyonun mol sayısıyla OH iyonun mol sayısının birbirine eşit olması lazım. Biz H ile OH iyonların mol sayılarına bakarak ortam nötr olup olmadığına karar verebiliriz. Şimdi öncelikle elimizdeki çözelti pOH'ı 0 olduğu için bazik bir çözelti. OH iyonların derişimi neyin logaritması 0'dır? 1'in. Demek ki 1 molar OH iyonu var. Molarite çarpı hacim mol sayısını verir. O yüzden de 1 çarpı 2 litresini almıştık. O yüzden hacim 2 litre. Çarptığımız zaman 2 mol elimizde OH var. Demek ki elimizdeki OH'ın mol sayısı bu. O zaman ortamın nötr olması için ilave edilmesi gereken H artı iyonun mol sayısının da 2 olması lazım. Hangisindeki H artı iyon mol sayısı 2 ise o zaman ortam nötr, yani pH değerimiz 7 olacak. Hepsinin içerisindeki H artı iyonların mol sayısına bakacağız. Buradaki mol sayısı, asitin mol sayısı, hidrojenden 2 tane var. 2 ile çarptığımız zaman hidrojenin mol sayısını bulacağız. 2 mol H artı iyon içerir. O yüzden birincisini karıştırdığımız zaman ortam nötr olur. Yani pH'imiz 7 olur. İkincisinde molarite ile hacmini çarptığımız zaman mol sayısını veriyor. O yüzden 2 çarpı 1 buradan 2 mol asit. Hidrojenden bir tane var. 1 ile çarptığımız zaman 2 mol de H artı iyon içerir. Bu da tamam. İkincisi. Üçüncüsü yine molarite çarpı hacim mol sayısını verir. 2 mol asit. Bakın alt tarafta bir şey yazmış. HF zayıf asit. Ne demek o? Çok az bir kısmı iyonlarına ayrışır. H ve F şeklinde. Şimdi buradaki HF'nin mol sayısı 2. Ama ortamdaki H artı iyonların mol sayısı çok az iyonlaşan olduğu için buradaki hidrojen iyonlarının mol sayısı kesinlikle 2 molden çok küçüktür. Çok küçüktür. O yüzden de 2 molden çok daha az olduğundan dolayı üçüncüsünü karıştırdığımız zaman ortam nötr olmaz. O zaman cevap şıkkımız 1 ve 2'dir diyebiliriz.
Titrasyon. Evet, kuvvetli asit, kuvvetli baz çözeltilerde titrasyon. Şimdi titrasyon demek derişimi bilinmeyen asit ya da baz çözeltisinin nötrleşme yardımıyla derişiminin hesaplanması yöntemine titrasyon deriz. Ve görüldüğü gibi alt tarafta bir asit çözeltisi var ve bunun derişimini bilmeyeceğiz. X molar. Nötrleşme yardımıyla bu asit çözeltisi olduğu için nötrleşebilmesi için üzerine baz ilave edeceğiz. Yani bazla titre edeceğiz. O yüzden bakın büretin içerisinde baz koymuşuz ve bu bazı bu asitin içerisine atarak nötrleşmeyi kullanarak buradaki asit çözeltisinin derişimini hesaplayacağız. İşte bu olaya verilen ad titrasyon. Şimdi titrasyonda asidin ya da bazın, elimizde ne varsa asidin ya da bazın tamamının tükendiği ana, asidin ya da bazın tamamının tükendiği ana biz eşdeğerlik noktası, dönüm noktası diyoruz. Asidin ya da bazın tükendiği ana eşdeğerlik noktası, diğer adı dönüm noktası adı verilir. Dönüm noktası. Ve kuvvetli asit, kuvvetli bazda karışımlarında dönüm noktasındayken, yani eşdeğerlik noktasındayken pH değeri daima 7'dir. Eğer kuvvetli asit ve kuvvetli bazsa karışımlarında eşdeğerlik noktasında pH daima 7'dir. Bunu kullanarak hesaplamamızı yapacağız. Şimdi ben buradaki asitin içerisine bazı ilave edeceğim ve nötrleştireceğim. Ve buradaki asitin tamamının tükendiği ana biz eşdeğerlik noktası diyoruz. Ve ben bunun eşdeğerlik noktasına geldiğini nasıl anlayacağım? Şimdi eşdeğerlik noktasına geldiğini anlayabilmek için buradaki asit çözeltisine indikatör damlatıyoruz. İndikatör. İndikatör farklı pH aralıklarında renk değiştiren maddelere, organik maddelere diyoruz. Asitteki, bazdaki ya da nötr ortamdaki renkleri birbirinden farklıdır. İşte turnusol kağıdı bir indikatördür. İşte fenolftalein bir indikatördür. İşte şeye göre, ortamın durumuna göre farklı indikatörler kullanılır. İşte biz bunun indikatör içerisinde, asitin içerisinde indikatörü damlattığımız zaman işte asitin içerisinde mesela ne olmuş? Kırmızı olmuş. Çözeltinin rengi kırmızı. Bu indikatörün asitteki rengi, bazdaki rengi ve nötr ortamdaki renkleri farklı. Ve bunu biz içerisine, bu asitin içerisinde büretten yavaş yavaş bazı damlattığımız zaman buradaki asitle bu baz tepkime girecek, tepkime girecek, tepkime girecek ve öyle bir an gelecek ki buradaki asitin tamamı bitecek, tükenecek, nötrleşecek, tamamı bitecek. İşte biz o ana eşdeğerlik noktası diyoruz ve o tamamı bittiği anda ortam nötr olduğu için bir anda burası pembeleşecek mesela ya da yeşil olacak.
Ve yeşil olduğu zaman buradaki büretteki musluğu kapatıyoruz. Ve şu anda ortam pH 7. Çünkü ikisi de kuvvetli olduğu zaman nötrleşme noktasındayken, ikisi nötrleşme noktasındayken pH kesinlikle 7'dir. pH 7 olduğu zaman şu formülü kullanarak, biraz önce söylemiş olduğumuz formülü kullanarak yine neyi istiyorsa bulabiliriz. Asitin derişimini bilmiyoruz, onu bulacağız. X, asitin hacmi ne kadar asiti titre etmiştik? 20 mililitre. Tesir değerli hidrojen sayısı 1. Bazın derişimi, titre ettiğimiz bazın derişimi belli. O 0,1 molar. Büretten, burası ölçekli zaten. Büretten ne kadar baz kullanılmış olduğunu gözlemleyebiliriz. Ki soruda da bize verilecek. Mesela diyecek ki 40 mililitre baz ilave edildiği zaman ortam bir anda yeşil oldu. 40 mililitre. Tesir değerli OH sayısı 1. Ve buradan işte buradaki bilinmeyen x'i çekmiş olacağız. 2 ve x eşittir buradan 0,2 molar buradaki asit çözeltisinin derişimini hesaplamış olacağız. İşte bu şekilde yapılan bilinmeyen asit ya da baz çözeltisinin derişimini bu şekilde nötrleşme yardımıyla hesaplanması yöntemine biz titrasyon diyoruz. Evet, örneğimizde 200 mililitrelik HCl çözeltisi var. Nötrleştirmek için 0,2 molarlık Koch çözeltisi titre etmişiz ve yukarıdaki grafik elde edilmiş. Buna göre başlangıçtaki çözeltinin pH değeri X nedir diye soruyor. Şuradaki X'i soruyor. Şimdi grafiğe baktığımız zaman titrasyon grafiğinde pH'ı 7 olduğu durumda şu formülü kullanarak ne istiyorsa bulabiliriz. Ortam nötr olduğu zaman, pH 7 olduğu zaman asitin derişimi, hacmi, tesir değerli, bazın derişimi, hacmi, tesir değerli. Kullandığımız asitin derişimini bilmiyoruz, X. Onu istiyor zaten. Kullandığımız asitin hacmi 200 mililitrelik asiti titre etmiştik. 200. Tesir değerli hidrojen sayısı içerisinde bir tane hidrojen var. 1. Kullandığımız bazın derişimi 0,2 molarlık Koch çözeltisiyle titrasyon yapmıştık. 0,2 molar. Grafikten ilave edilen potasyum hidroksin hacmi belli. pH'in 7 olması için ne kadar baz ilave etmişiz? 100. Bunu grafikten okuyoruz. 100. Tesir değerli OH sayısı içerisindeki OH sayısı 1. Yani buradan asit çözeltisinin derişimi bulabiliriz. Ve buradan asit çözeltinin derişimi 0,1 molar çıkar. HCl çözeltisi. Ama bana derişimi değil, pH'ını soruyor. pH değerini soruyor. Bu kuvvetli asit olduğu için içerisindeki hidrojen sayısı 1 olduğu için 0,1 molar H artı iyonu logaritmasını aldığımız zaman pH değerimizi de 1 olarak bulmuş oluruz.
Eşdeğer kütle asit ya da bazın mol kütlesinin tesir değerine bölümüne eşdeğer kütle diyoruz. Mol kütlesini tesir değerine böleceğiz. Asitlerde H artı sayısı, iyon sayısı. Bazlarda ise tesir değerli OH iyon sayısı. Mol kütlesini tesir değerine böldüğümüz zaman eşdeğer kütleyi bulmuş olacağız. Eşdeğer sayısı ise asitin ya da bazın kütlesinin eşdeğer kütle oranına da eşdeğer sayı diyoruz. Kütlesini eşdeğer kütleye oranladığımız zaman eşdeğer sayısı çıkacak. Şimdi mesela bir tane örnek yapalım. Elimizde 49 gram H2SO4 olsun asidi çözeltisi. Bunun eşdeğer kütlesini ve eşdeğer sayısını bulalım. Eşdeğer kütle mol kütlesini, bunun MA'sını bize verecek. MA'sı 98. O zaman eşdeğer kütlesi mol kütlesini yani 98'in eşdeğer sayısı tesir değerine oranını buluyoruz. Tesir değerli hidrojen sayısı 2 tane var. 2'ye böldüğümüz zaman 49 çıkacak. Eşdeğer kütle. Eşdeğer sayı ise kütlesinin eşdeğer kütle oranı. Kütlesi 49'du. Kütlesi. O zaman 49 bölü eşdeğer kütle de 49 ve buradan da eşdeğer sayısı 1 olarak bulmuş olacağız. Ve bu iki formülü birleştirdiğimiz zaman, bize eşdeğer sayı eşittir mol çarpı tesir değerli şeklinde bulabiliriz. Asitin ya da bazın eşdeğer sayısını bulmak için molüyle eşdeğer tesir değerini çarptığımız zaman bize eşdeğer sayısını vermiş olacak. Ve tam nötrleşme olduğu durumlarda, tam nötrleşme yani pH'ı 7 olduğu durumlarda asitin ya da bazın eşdeğer sayıları birbirine eşittir. Ki işte bakın bizim bunlar, burası asitin eşdeğer sayısı, asidin eşdeğer sayısı, burası da bazın eşdeğer sayısı. Eşdeğer sayısı. Ki bizim zaten pH 7 olduğu durumlarda kullandığımız formülün aynısı. Molüyle tesir değerinin çarpımı eşdeğer sayısını verir ve tam nötrleşme olduğu durumlarda asitin ve bazın eşdeğer sayıları birbirine eşittir deriz. Evet, örneğimizde X molar 100 ml sülfürik asit çözeltisi ile 1 molar 200 ml sodyum hidroksit çözeltileri tam nötrleşmektedir. Buna göre sülfürik asitin eşdeğer sayısı nedir diye sormuş. Tam nötrleşme olduğu için asidin ve bazın eşdeğer sayıları birbirine eşit. Asidin eşdeğer sayısıyla bazın eşdeğer sayısı birbirine eşit. Bana asitle ilgili derişimi vermemiş ama bazla ilgili bütün bilgiler belli. O zaman ben bazın eşdeğer sayısını bulursam tam nötrleşme olduğu için asitin eşdeğer sayısının aynısı olması lazım. Ve bazın eşdeğer sayısını mol çarpı tesir değerli. Bazın molü ile tesir değerini çarptığım zaman eşdeğer sayısını verecek. Molünü bulmak için çözeltilerde molarite eşittir M bölü V idi. Molü yalnız bırakırsak molarite ile derişimi ile hacmini çarparsam molünü bulurum bazın. Bir de tesir değerle çarptığım zaman eşdeğer sayısını bulmuş olacağım. Bana bazın derişimini vermiş 1. Bu formüldeki hacmin birimi her zaman litre. O yüzden burası 0,2 litre. Tesir değerli OH sayısı bazlarda 1 ve buradan 0,2 olarak bulmuş oluruz. Bazın eşdeğer sayısı ikisi birbirine eşit olduğuna göre asitin eşdeğer sayısının da 0,2 olması gerekir. Yine X molar 200 mililitre hidrojen perklorat çözeltisiyle eşdeğer sayısı 0,2 olan 1 molarlık baryum hidroksit çözeltileri karıştırılıyor. Buna göre çözeltinin pH'i 7 olmuş. Kullanılan baryum hidroksitin hacmini soruyor bize. Yine ortam pH 7. pH 7 ise o zaman tam nötrleşme olmuş. Tam nötrleşme olduğu için her ikisinin eşdeğer sayıları birbirine eşit. Ve bana bazın zaten direkt eşdeğer sayısını vermiş. Bazın eşdeğer sayısını bazın molüyle tesir değerinin çarpımından bulurum. Bazın molün de molaritesiyle derişimiyle hacminin çarpılmasından bulunur. Buradan eşdeğer sayısı zaten belli 0,2. Bazın derişimi 1. Hacmini bilmiyoruz. Tesir değerliği de OH sayısı 2 tane OH var. O yüzden tesir değerliği de 2. Ve buradan bazın hacmini 0,1 litre olarak buluruz. Ama mililitre istediği için bu da 100 mililitre olarak çıkar. Evet, asit baz tepkimesi 50 mililitre 0,2 molar sülfürik asit çözeltisi 0,2 molar sodyum hidroksit çözeltisi ile karıştırılmış, titre edilmiş. Buna göre eşdeğerlik noktasında kaç mililitre sodyum hidroksit harcanmıştır diye soruyor. Şimdi eşdeğerlik noktası her ikisi de kuvvetli asit, kuvvetli baz. Eşdeğerlik noktasında kesinlikle pH 7'dir. O zaman pH 7 olduğu zaman bu formülü kullanarak Neyi istiyorsa bulabilirim. Denklemi kullanarak da soru çözülebilir. Direkt formülü kullanarak da yapabiliriz. Kuvvetli asit kuvvetli bazla eşdeğerlik noktasında her zaman pH 7'dir. O yüzden pH 7 olduğu için bu formülümüzü kullandığımız zaman ne istiyorsa onu bulacağız. Kullanılan asitin derişimi 0,2 molar. Hacmi 50 mililitre. Eşit yine her iki tarafında hacim olduğu için ikisini de mililitre olarak alabiliriz. Tesir değerli hidrojen sayısı içerisinde iki tane hidrojen var. O yüzden tesir değerli 2. Bazın derişimi 0,2 molar. Kullanılan bazın hacmini ki onu istiyor zaten. Ne kadar baz kullanılmıştır diye soruyor. Tesir değerli de OH sayısı. İçerisinde bir tane OH olduğu için tesir değerli 1. Ve buradan kullanılan bazın hacmi 0,2'ler birbirine götürür. 100 mililitre olarak bulmuş oluruz.